Şimdi gerçekler bilinecek arkadaşım. Öyle yok. Çocuk kandırma kandırıyor gibi nedir ya? Ver boynum götte. Oh. Deccal'de bir zombi seçtim de öyle bir oyun vardı herhalde, ondan oldu. Ah. Zombi gibi oldum. <laughs> Neyse. Öyle hala oyun oynuyorum. Bir acayip şahısım evet. <laughs> Ne yapayım? Hanımı bulabilseydim onunla oynayacaktım da. Buldurmadılar. <laughs> Neyse. Bizim hanım ne alemde acaba? Öbür tarafta. Neyse. Ben şeyi anlatacaktım. Ne Erdoğan ne Barzani. Onun masallarını izledim de TV'de. Sizi kurtaramaz. Ama neden kurtaramaz? Çünkü yolunu şaşırmış. Deccal'le ortak olmuşlar, sömürge olmuşlar. <laughs> Kaz Dağları'na bak. Yolunmuş kaza çevirttiler. Altınlar Kanada'ya, borlar nereye bilmiyorum. Her şeyi de bilemem. Sen biraz da sen <laughs> takip et. Madenlerin, borların, toryumların neyin var neyin yok. Amerika'ya, Kanada'ya, Avrupa'ya, şuraya, buraya. Medya niye susturuluyor sandın? Pislikleri ortaya çıkmasın diye, sömürü ortaya çıkmasın diye. Gerçekleri bilin arkadaşlar. Mehdi benim. Şu andaki son Mehdi benim. Bir Mehdi daha varsa eyvallah buyursun başımız üstüne. Onu bekliyoruz zaten. Ama kimse gelmeye de bilir. Onu da bir önceki videoda anlatmıştım. <laughs> Evet. Şazam da benim doğru. Bir önceki videoda esprisini öğrendiyse. Şimdi gerçekler bilinecek arkadaşım. Sen ülkeni sömürge ederek ne Kürt İslam ne Türk İslam birliği kurabilirsin arkadaşım. Çünkü Deccal Amerika'dır. Sen de ortağı olmuş Süfyanlar oluyorsunuz arkadaşlar. Erdoğan ve Barzani hissediyorum. Evet, ben Mehdi'niz. <laughs> Beni beklemiyor muydunuz? İşte gerçeği öğrendiniz. Yolunuzu feci şaşırmışsınız. Deccal, Amerika, Avrupa. Onlar oluyor. <laughs> Ortaklarınız. Ve Deccal'in asker olmuş durumdasınız. Cenneti unutun o zaman. Ben size söyleyeyim açık açık. Cenneti unutsan o zaman burada yaşadığına yetin. <clears throat> Yok, sen Deccal'in askeri olmuşsun. Ona hizmet ediyorsun.
Evet. Açık gerçek. Evet. Türkiye ülkeni sömürge edip milletini intihar ettirdikten sonra cenneti unut arkadaşım. Yanlış adamlarla ortak olmuşsun, ülkeni satmışsın. Kendine saraylar yapmışsın, milleti süründürüyorsun, ne bekliyorsun? Cennete mi gideceğini sanıyorsun? <laughs> Rüya görüyorsun çocuğum ya. <laughs> Kötü bir rüya olacak bu iş. Bu iş sonu kabus olacak söyleyeyim. Amerika'yı tekmeleyeceksin arkadaşım. Durduracaksın. Bak uslu durmuyor Yahudinin. Amerikan Yahudisi mesela. Amerikan Yahudisi şeyi planlıyor. İran'ı vurmayı planlıyor. Kimisi Irak diyor, kimisi İran diyor. Bilmiyorum <laughs> artık bir bilgi karmaşası var. Hangisini vuracaksın bir niyeti bozuk yani. Müslüman kardeşini kollaman gerekiyor arkadaşım. Sen Deccal'i ortağın yaparsan ülkeni de böyle süründürürsün işte. Allah da cezanı verir, Mehdi'yi de yok sayarsan. Yok saydınız evet. Ha, korona da gelir. B52 de gelir, bomba da atar. Her şey olabilir arkadaşım. Sen çünkü Muhammed'in anlattığını es geçtin. Ne bekliyorsun? Twitter'da da yasaklattın. Askıya yasanmış şu an Twitter'da, evet. Ne yaptılarsa işte. Şikayet etti herhalde. Erdoğan Süfyan olduğunu falan söylüyordum da. Fazla bir şey demiyordum yani. <laughs> Erdoğan Süfyan arkadaşım. O Türk İslam Birliği'ni onunla kuracağım dersen sen Amerikan İslam Birliği olur o. Çünkü Amerika var arkasında. Anladın mı? Barzan da öyle. Kürt İslam falan olmaz. Türk Kürt feci kekleniyor. Toprakları sömürülür ve kendileri de Amerikan askeri olur. Hani ayette nasıl diyor? Ya yardım olunacaklar. Halbuki kendileri onlar için bazı askerlerdir diyor ya, tam da sizin için bir ayet. Mehdi'nizden hediye okuyun okuyun böyle ağlayın. <laughs> Öyle. Cehenneme gidiyorsunuz çocuklar. Yecüc Mecüc hissediyorum. Osmanlı Selçuklu. Ya Mehdi'nize itaat edeceksiniz, Amerika'yı tekmeleyeceksiniz. Ya da cehennemin en dibine gideceksiniz, tercih sizin. Ben buradayım, ben ancak uyarıcıyım. Terörist değilim, korkma. <laughs> Ama daha tehlikeliyim çünkü itaat etmezsen uyarılmış durumda olacaksın bu videodan sonra. Halka 4 devam ediyor, evet. <laughs> Ben de o şey gibi, hani serisindeki Liu Kang gibi öldüm belki, hani Twitter'da askı alındım ha. Öldürdünüz beni ama zombi olarak da geldim. Aa, buradayım. <laughs> Şimdi ya itaat edersin ya cehenneme gidersin Erdok. Barzok sen de. Evet Türk ve Kürt. Gerçek Mehdi benim. Ya itaat et ya da sıcak bir yere git. <laughs> Tercih senin. Ben ancak buyurucuyum çocuğum. <laughs> Sonradan çıkartmayın adamı. Türk İslam Birliği kuracakmış. Deccal'i arkana aldıktan sonra ne İslam Birliği be? Kimi kandırıyorsun? <laughs> Çocuk kandır. Amerika Deccal'dir. Bilmeyen kalmasın. Mehdi de benim. Belki Muhammed'e Mehdi benim ha. Anlatmıştım. <laughs> O işaretler evet. Esprisini anlattım. Şu anda evet normalde Muhammed'e Mehdi çıkması gerekiyordu ama hala buradayım. Niye acaba? Düşün bakalım. Bir tek Mehdi var belki de bu. Yani ama neyse aynı şeyi tekrarlamayayım. Videoda bakarsın. Evet. Şimdi <clears throat> özetlersek arkadaşlar, herhangi birisi bak İngiltere ile anlaştık, bak Amerika ile anlaştık, yaşadın kurtuluyoruz falan diyorlarsa kanma. Onların yaptıkları anlaşma Türkiye'nin biteceğinin işaretidir. Ölüm anlaşmasıdır, öyle düşün. Türkiye'yi bitirirler onlar. Evet. Ben evet 15 Temmuz'dan önce spor yapıyordum ya. Sağlıklıydım. Ne zaman ki bu Yecücler ortalığı karıştırdı. Bir şeyler oldu ve kaos maos. Birdenbire kendimi hastanede buldum. Yoksa öncesi miydi? Önce mi oldu sonra mı? Orayı karıştırdım ya. Ha, önceydi galiba neyse. O ters oldu bir dakika. Neyse unuttum orayı. Uykusuzum yani ne yapayım. Tarafım kahraman zaten. Evet şu anda Türk askeri Amerika ve Erdoğan işkence ediyor onlara evet. Türk askeri şu an Kodes'te. Benim gibi yara bere içinde evet. Hatta sandalyelerde böyle polisler de böyle ölüyor. Eski polis, sağlam polisler. Ölüyor böyle. İntihar. İntihar değil, bir öldürülüyor. Kodeslerde şurada burada. Evet. Evet Yecücler. Mehdi'niz sizi fark etti. Artık kaçacak delik arayın. <laughs> Yakalayacağım sizi oğlum. Ummadığın anda yakalayacağım seni.
Lucifer'a bulaşmayacaktın çocuğum. <laughs> Kim Mesih diyor, kim Mehdi diyor, kimi Lucifer diyor, kimisi Omen diyor. Öyle takılıyoruz işte. Çoklu takılıyoruz. Evet. Çoklu görsellik. Evet, Antichrist de benim. Evet. Shazam da benmişim galiba. Oo, ilginç. <laughs> Evet. Neyse, şimdi onu fazla dağıttık. Uykusuzum tabii, yarı sarhoş gibiyim yani. Ama bu konuları bırakmam gerekiyor aslında. Ha. Kimse inanmıyor ki, niye diretiyorum ki? Muhammed'i Mehdi çıkacak deyince yüzlere çıktı video. Bin bile değil he. <laughs> O da benim deyince yine onlara düştü. Benden yedik ya. <laughs> Burada anlaşılan millet meşhur o saldırıyı yaşamadan beni tanıyamayacak. Hı hı. O, hani Gazetelerde anlatılan Türkiye saldırı, Türkiye vuracaklar diye hani şey bilgiler var ya, onlar hayata geçmeden demek ki tanınamayacağım. Daha da ben fazla konuşmayayım ya. Oo, bir şey yok. Aha. Tanıyamıyorlar ki. Ben uyaracağım, tanıyamayacak ve bombardımanı yiyecek. Evet çocuğum, beni izleyen AKP'li. İstanbul'daysan büyük ihtimal bir Yunan bombardımanda gideceksin. Çünkü ben gerçekten Mehdi'ndim. <laughs> Ve sen takmadın. Nostradamus'un anlattığı Mehdi'ye kandın. Sahte olana. Papazın Mehdi'sine kandın. Kahinin anlattığına. Muhammed'in anlattığı ise bendim. <laughs> Yazık ettin kendine. Yazık ettin. Kanmasaydın. Ben seni uyardım. Gerçek Mehdi benim dedim. İşaretler bendeydi dedim. Güneşi güneşten bendim dedim. Dinlemedin. Şimdi bombardımanı dinlersin artık. Ya da bir depremi. Ne yapayım? AKP'li. Ben seni uyardım. Görevimi yaptım. Ben gerçek Mehdi olarak Süfyan'a takıldığını konusunda seni uyardım. Süfyan Erdoğan ile Türk İslam'mış yok, Barzani'de de Kürt İslam, ben bunları unutun. Her şey Amerika için. <laughs> Deccal için yani. Deccal'in askeri olursunuz sadece onlarla.
Evet, gerçek Mehdi benim çünkü. Ben ne olursan Mehdi'nin askeri olursun. Onlarla olursan Deccal'in askeri olursun. Ben seni uyardım, tercih senin. Gerçek Mehdi olarak sonra kimse bizi uyarmadı diyemeyeceksin, ben seni uyardım gerçek Mehdi olarak. Hesap günde sonra biz seni uyarmadık mı? Niye Deccal'in askeri tarafına geçtin? Niye Müslümanlara yardım etmedin dediklerinde ne diyeceksin canım? Hı? Ben seni uyardım. Ben ancak bir uyarıcıyım. Savaşçı biri değilim ki, Adnan Oktar'ın anlattığı gibiyim. Ancak uyarırım. Bla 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 konuşuyorum işte. Yani. Ama görevimi yapıyorum. <laughs> Değil mi? Bak salgın çıktı. Benim uyarılarımdan 2600 videomdan sonra salgın çıktı. Cezalandırılanlar oldu. Gerçi o öyle denk geldi. Ama yok, denk gelmedi. Ceza olabilir çünkü beddua etmiştim. Kötü bir anlamda evet beddua etmiştim. O yüzden ölüyorlar. İyi. Küfür etmeseymiş bana. Dinleseymiş, uyardım. Uyarıldı. Rab karar veriyor. Benden bilme canım. Kimin yaşayacağına, kimin öleceğine o karar verir. Ben haşa bir kuluyum onun yani. Tanrı falan değilim. Onlar öyle sanıyor, bakma. Öyle. Ne diyorduk ha? Bilir. Muhammed Mehdi çıkar çıkmaz. Şu anda hapiste olmayan tek Mehdi var. Ve hayatta olan, hayatta ve hapiste olmayan diyelim. Bir de Adnan Oktar var. O benden önceki Mehdi oluyor. Beni anlatıyordu zaten, <laughs> evet. Onun sayesinde öğrendim ama kedicikler de sağ olsunlar, evet. Onun tayfadan öğrendim kim olduğumu, evet. Yani. Yoksa God sent. Evet, ben ondan öğrendikten sonra mücadeleye başladığımda devam ettiğimde ya da God sent çıktı, evet. Yani daha doğrusu unuttum, önce miydi sonra mıydı? God sent, yani meşhur kainatta el görünür olayı, o Mehdi benim işte. Sonra da Bethlehem çıktı. Anlatmıştım, çoklu görsellik var. Belki Muhammed Mehdi de benim. Beni anlatıyor. O da beni işaret ediyor yine anlayana. Aynı kişi, evet. Bu ikinci Musa, ikinci İsa ve ikinci Muhammed aynı kişi olabilir. Bunu ne zaman anlayacağız? Suudi Arabistan'da biri daha çıkmazsa. Göreceğiz. Bu gerçeklerin peşindeyiz. Takip ediyoruz. İşte takipte kalın. Videomu beğenmeyi unutmayın. O zaman daha da basarsınız değil mi? <laughs> İyi tamam, ne yaparsan yap. <laughs> Ben uyarıyorum sadece. Ama beğenmezsen kimse duymaz onun için. Yani sadece sen duymuş olursun. Bencillik etmiş olursun. Senin kardeşine kötülük etmiş olursun. Evet. Senin burada olduğunu bilsinler yani. Benim. Ya da bilmesin, boşver, bir daha varsa. Evet tamam bir şey yapma. Hadi hoşça kal. Görüşürüz.